Çekme, çekme, Allah'ım. Tamam oğlum, tamam oğlum. Tamam, tamam oğlum. Tamam, Hadi tamam, tamam. Allah Mehmet. Dur ya kafa atıyor, bir tarafıma geliyor. ya. Tamam, tamam, tamam. Tamam, tamam. Tamam. mi hayvanı, sinirlendin mi? E yok kendisi yapıyor, dur. Yok kendisi. Sen ne dur. Tamam. Allah'ım. O ses böyle şş, ses çıkarıyor ya. Tamam. Orada onu sinirlendiriyorum. Boynuzunu tutma, boynuzunu tutma. Hem bir tarafı bak babası gelirse bak. Özgürsün beni ya. Tamam ben güzel ya. Tamam benim güzel ya. Tamam. tamam. Tamam benim güzel oğlum. Tamam güzel oğlum. Tamam. Ya Ato, Allah Mehmet için dur ya. Ne yapmışım oğlum? Sen hayvanı kızdırma. Oğlum, bırakın, Sen, Sen hayvanı kızdırma ben sana başka bir şey O da benim için değil valla senin için. Kafasını mafası sana geçirir mi geçirir? İşim yok uğraşayım ya hayvanlar. Bir geleydiler bizimle. Biri geleydi abi, ben ne anlayayım hayvandan? Sanki ben çok anlıyorum. Ne yapayım Şşş, Bana... Dur oğlum. Zeko Allah'ın kızı? yavaş yavaş. bak üstümüze doğru geliyor bir tarafıma. Kafa vurursa kızdı. ben at o. Kızdırma kızdırma bir şey olmaz. Tamam tamam ya. Dış gibi Allah mı? kızı? Yavaş at yavaş. Dur oğlum dur. Dur oğlum dur. Dur, dur babuş. Dur. tamam oğlum tamam tamam. Tamam oğlum tamam. tamam. Atacan ya yama kafa atıyor ha. Tamam ben ne yapmışım? Dur, dur ne çekiyorsun Allah'a? Neyi çekmişim ya? Ya dur kameranı çekiyorsun insanı rezil ediyor ya. Ya ne saçmalıyorsun? Dur hele. Atacan. Dur dur. Ya Atacan imanımı da bezeydim tanrının bizi diyor. Tamam oğlum, tamam, tamam, tamam. Tamam ya, kafa atıyor, at o. Lan sana Allah'ım bak ha. <laughs> dur bestafullah. <laughs> gel be, Sinirlendirme, bir şey yapmaz oğlum. Sinirlendireceğim ben ne yapayım, ben ya, de sen. Kafasını salıyor, at o. Dur arabayı durdun ya. Bak bak. Dur oğlum dur. Bak hele bak. Gel gel, kafa atıyor, ne imanı ya. At o. Ya Muhammed tamam kafa atıyor <laughs> <lan>. Ya nereye <nereymişsiniz>? yapıyorsunuz? <laughs> ya tamam. Atacan dursana. Tamam bir dakika dur. Dur geliyorum. Dur ya. Ben de mi şimdi ya bununla? <laughs> ya Allah Muhammed. Tamam. Geç. Tamam. Geç ben gidiyorum abi. Zeki! Allah'ıma sen gidersen bu, bu durmaz. Ya abi ben nasıl edeyim ya? Rus bağlı. Bağlı ya bak. Dur oğlum dur. Dur! Dur oğlum dur. Dur oğlum. Ya Atacan, kurban yapıyorum buna bir ip bağlıyor. İp yok ki. Var var senin. İp nerede var ya? Ya Atacan sen benim anamı sikersin. Seninle bir daha hiçbir yere gelmiyor. Tamam da ben ne yapmışım amcalı? Telefon aç gelsinler ya. Kim gelsin? Aa, adam gelsin, dedi adam gelsin. Ya ben uğraş. Şamam ya. At o. Ya benim bir tarafıma kafası gelsin var ya. Allah'ıma kitap mı? Dur oğlum dur. Dur oğlum ya. Rabbi ya Resulullah ya. Adam bu ne boktur benim başım. Ya Allah'ın kitabını ya. Allah ya bilme. dur, deli de başımıza beladır ya. <laughs> Oğlum benim başımın ben altına yok. Dur, gel durdu. Deli de ne yapayım? Bak. <laughs> ya dur dur. Ya az dur durdun arabayı ya. Tamam da ben ne yapmışım? Sen istirmiş beni ya. <laughs> ya Allah Muhammed için ya. Ya al <laughs> Tamam edin, dur, bak. dur dur. Dur Onu göndereyim bak. Dur ya. Bak şimdi göndereyim onu. Dur ya ayıptır ya. Gözü gönderdim bak. Ya tamam, bak. Gitti. E ya gene çıkıyor, gene gene. Geri gönderirim. Ya bunu bağla bağla. Atacağım. <laughs> ya Rabbi. İp yok oğlum, ip. Ya birinden Allah Allah Muhammed için benim bir tarafıma kafa vuracağım. al da Çocuk şakası değil ya. Atacak, bana bir yokma, yokma öyle ya. Dur oğlum, dur. Ya vallahi hiç, at o. Ya sen benim, bak. Hişş. Dur az kaldı dur. Ya ne kaldı adam adama dedik bakma biri gelsin ya. Tamam. Ben uğraşamam ya.